Yani Fenerbahçe'nin sorunu, ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bugün bu akşam üstü bu haberler çıktıktan sonra Fenerbahçe'de tanıdığım, sevdiğim yönetici abilerime mesaj attım. Ne yazdım biliyor musun mesajda?
Ne yazdın?
Allah size de bizlere de sabır versin. Biz nasıl nasıl bir zamanda bu kadar kısa zamanda bu kadar bölünebiliyoruz yani?
Aslında
Ya bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu insanlar yorumluyor. Ben çok rahatım bu konuda. Neden biliyor musun? Sezon bitti. Ben bir seçim olacaksa bu seçimin sezon başlamadan olması gerektiğini her programımda dile getirdim.
evet söyledin.
Tamam mı?
Defaatle defalarca.
Eylül ayında seçimin kulübümüze ne zararlar vereceğini hep anlattım. Bugüne kadar. Hala da aynı yerdeyim. Şimdi gelinen noktada, gelinen noktada. Şimdi Fenerbahçe önümüzdeki hafta çok önemli bir kader maçına çıkıyor değil mi?
Evet.
Benfica'yla.
Çok önemli.
Bak vallahi billahi yemin ediyorum, sırf Ali Koç seçimi kaybetsin diye Benfica'nın Fenerbahçe'yi çatır çutur yenmesini isteyen Fenerbahçe var.
Milyonlar Fenerbahçe var. Gerçekten var.
Fenerbahçeli var. Ya böyle düşünen bir Fenerbahçe var iken Fenerbahçe on birde sıfırı nasıl telafi edecek ya?